İlkokuldan çıkmıştım işte. İlkokuldan sonra beş yüz liraya bir satılmışım, haberim yok. Götürüldüm Bartın'ın bir kasabasına. Saç sakalı birbirine karışmış, beyazlamaya başlamış bir adam karşımda. on iki yaşında çocuk nerede, askerliğini yapmış kocaman adam nerede? En küçük görümcem de benle yaştır. Benden bir yaş büyük mü, benle mi öyle tam hatırlamıyorum. Oraya satılmışım. Keşke ölseydim. Şiddetin biri başlamadan biri. Ölümün biri başlamadan biri. Kötülüğün biri, biri bitmeden biri başladı benim hayatımda. Aralarda eğer ki belki de aralarda bir güzellik, mutluluk, huzur gibi bir şey olsaydı belki de daha farklı olurdu. Nasıl olurdu bilmiyorum ama belki daha farklı olurdu. Hani arada bir acının yanında tatlı yemiş gibi hissederdim belki de. Öyle bir şey olmadı hiçbir zaman.
Gerçekten nefes alabildiğim, ruhsal olarak nefes alabildiğim günlerim olmadı.
Olmadı.
Para karşılığında bu kirli düzenin ortasında e, bu bahsettiğin kişinin, o dönem baba bildiğin, baba dediğin kişi bir kumar borcuyla mı bunu yapıyor bir çocuğa sana?
beş yüz liraya kumar parasına satıyor beni. Kumar parasına. Kimsesizim, öksüzüm, yetimim. yirmi iki kişilik kalabalık bir ailenin içine satılıyorum. Öyle bir şey ki büyütülmüşüm. Büyütülmeyen bir çocuğu o yaşta nikah kıyılmaz. Kıyılır mı hocam? Resmi nikah kıyılma ihtimali var mı?
Hayır tabii ki.
Büyütmeden. Bana dediler çocuk haklı. Şimdi sana karşıdaki amca bir şey soracak, sen üç kez evet diyeceksin. Adam daha başlar başlamaz. Evet, evet, evet dedim ben. Nikah memuruymuş. Yani o an onun o olduğunu bilmiyorum. Akıl o kadar ermiyor. Şöyle bir baktı, yaptı. Böyle kafasını çevirdi, salladı. Şok yani, o kadar çocuk evlilik meraklısı gibi sanki. Evlilikle alakası yok, bağlantısı yok. O yaştaki çocuk evlilik ne demek bilmez. Ve yanı başında oturan insan babası gibi görünen bir insan.
Bir çocuk fizyolojik olarak, psikolojik olarak bir evliliğe hazır değildir. Bunu bütün dünyanın bilmesi gerekir. Bunun bazen bilinen ezber bilgilerle, yargılarla beraber bir yerlerde devam ettirilmiş olması bu durumu normalleştiremez. Bir çocuk evliliği bir çocuk istismarı türüdür. Çocukların kendi bedenleriyle buluşmadan, gelişim aşamalarını yaşamadan, Yetişkinlikte bedensel ve ruhsal olarak bir hazır oluşa geçmeden bir evlilik ya da bir ilişki yaşaması bir çocuk için sağlıklı değildir, dünya için normal değildir, toplum için de bir utanç kaynağıdır. Bir çocuk anne olamaz, bir çocuk gelin olamaz. Bunların hepsinin bir çocuk istismar türü olduğunu bilelim. Geçmişte de böyleydi, hayatlarımızda da böyle oldu, bir yerlerde böyle devam ediyor diyerek bunu normalleştirmeyelim. Çünkü bu çocukların hayatları tam da böyle karartılıyor.
Bunu insan olan yapmaz ya. Küçücük çocuk. O esnada satıldığımda genç kızlık yoktu daha bende. Herkes diyor ya genç kız olmadan çocuğun annesi olurum. Örnek. on dördümde ben rahmetli oğlumu doğurdum. on beş yaş itibariyle ben genç kızlık, o aylık olayını gördüm.
Yani hep aslında tekrar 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 söyleyeceğim yer orası oluyor Mavi. Çocuksun. Ve biz burada e, çocuk hakkı ihlalinin, insan hakkı ihlalinin, e, çocuk hakları ile ilgili dikkat ettiğimiz, dünya kadar anlattığımız meselenin her türlüsünü görüyoruz aslında. Mavi, kimse ses çıkartmıyor mu? Hani bu kadar kalabalık bir aile dedin ya, gittiğin yer.
Hiç kimse hocam.
O evin yetişkinleri yok mu? O evin bir çocuğa ne yapıyorsun diyeni yok mu?
O yetişkinlerin e, aralarında iki kişi hariç en büyük kayınbiraderimin bir küçüğü rahmetli Necdet abim ve onun eşi Elmas yenge, bir tek onlar beni koruyup savunurdu. Onların haricinde en büyük kayınbiraderimden de taciz gördüm. Kayınpederimden de. Bunu çocukların babasına söylediğimde bana inanmadı. İftira atıyorsun diye yine ben de tabii ki. Olan yine bana oluyor. O yüzden hep susturuldum. Zaten kime ne anlatıyorum? O adam bana her gün tecavüz ediyor zaten. Nikahlı koca da zorla beraber oluyorsa o tecavüzdür zaten.
Tabii ki tecavüzdür. Ayrıca çocuksun sen bir de.
Artı çocuğum her gün tecavüz, her gün şiddet, her gün tecavüz, her gün şiddet. Buna hangi dayanır hocam? O kalabalık ailenin yemeğini yapardım, temizliğini yapardım. Herkes rahatça yatağına yatıp uyurdu. Ben daha iş görürdüm. Sabahın köründe uyandırılırdım. Hayvanları falan da vardı. Önceden korkardım. Sonradan alıştım. Hayvanlarla konuşmaya başladım bu arada ben. Onlarla dertleşiyorum. Onlar bana çünkü sadece bakıyorlar. İnanmamazlık yapmıyorlardı. Gülmüyorlardı. Kötü bir şey yapmıyorlardı. Sofrayı kurardım. Herkes otururdu sofraya. Altı yaşında yemek yapmayı öğrendim ben.
Önüme bir lokma ekmek koyarlardı. Kaynanam. Şu şekil bir vardı. Onunla beni çok güzel döverdi. Doydun hadi kalk. En büyük kayınbirader. O da öldü. Yani diğer bir cehennemimdi orası benim. Diğer cehennemimdi.